Bugünkü konumuz B M W dört serisi, B M W dört serisi ikinci nesliyle tanıtıldı ve bu neslin, yeni neslin herhalde en dikkat çekici özelliği yeni ızgara tasarımı. Muhtemelen pek çok eleştiri alacak bir tasarım bu. Büyük böbreklere sahip B M W dört serisi artık devasa böbreklere sahip hatta. Ve, e, ilk tanıtıldığı, konsept halinde tanıtıldığında bile pek çok eleştiri almıştı bu tasarım. Ama şimdi B M W bu tasarımı hayata geçirdi. Artık, e, dev böbrekler hayatımızda dört serisiyle birlikte, daha doğrusu hayatımıza girecek yılın son çeyreğiyle birlikte. Peki bu büyük böbreklerin nedeni ne? Neden bu kadar dikkat çekici bir tasarım var? Önce biraz belki üç serisi tarihinden bahsetmek lazım ve kupenin yerinden bahsetmek lazım. üç serisinin tarihi bu adıyla bile elli yıla yakın bir geçmişe sahip. üç serisi çok köklü bir marka. B M W ürün gamında da çok çok önemli bir yere sahip. üç serisi her zaman sportif otomobiller olmuştu. Her zaman sportif otomobilleri işaret etmişti ama onun kupe versiyonu da bu sportifliği biraz daha, e, hayat tarzına yedirecek insanlar, yedirecek tüketiciler arayan bir model olmuştu. üç serisi kupeler her zaman şık otomobillerde ama doğruya doğru üç serisinden de ayırt edici özellikleri detaylarda sınırlı kalan otomobillerde. Evet, bilen birisi çok rahat bir şekilde önünden arkasından üç serisi kupeyi, e, dört kapılı versiyondan, sedandan yani ayırabilirdi. Ama bunu yapmak için de gerçekten de B M W uzmanı olmanız gerekirdi eğer kapı eksikliğini fark etmezseniz. Ee, önemli bir sınıfsal farklılığı yoktu. Bunu böyle özetlemek lazım herhalde. Sadece eksik kapıya sahip bir üç serisi versiyonu gibi duruyordu belli bir döneme kadar. Bu hal devam ederken kupelerin belli pazarı vardı. Belli müşteri kitlesine hitap ediyordu ve kupeler hala para kazandırabiliyordu, e, firmalara. Bu nedenle de çok fazla aslına bakarsanız da çok farklı otomobiller peşinde değildi üreticiler. Fakat ilerleyen dönemde, yani günümüze yaklaştıkça bu durum değişti. Artık S U V atağı var. Bu nedenle kupeler birazcık yara almış durumda. B M W de zaten E doksan kodlu üç serisiyle birlikte kupenin görüntüsünü değiştirmeye başladı. Gördüğünüz araç E doksan iki kodlu, e, kupe ve görüntüsü üç serisinden belirgin bir şekilde farklıydı. Hem önde hem de arkada. Çok rahat bir şekilde sadece aydınlatma elemanlarına bakarak bile bir otomobilin kupe olduğunu ya da kabrio olduğunu tabii ki çok rahat anlayabiliyordunuz ki bu da sınıfsal olarak, yani, e, ödenen paranın karşılığı olarak, ödenen paranın bir göstergesi olarak üç serisi kupeyi diğer üç serisi modellerinden ayırıyor, ayırıyordu. Ama sonrasında bu da yetmedi. üç serisinin adı benzer bir farklılık, e, katsayısıyla birlikte dört serisi olarak değiştirildi. Yani üç serisinin bir sınıf yukarısına yerleştirilmeye çalışıldı B M W tarafından üç serisi kupe nesli. dört serisi evet farkını gösterebilen bir otomobildi ve ayrıca ne kullanıyorsunuz diye sorulduğunda dört serisi diyebiliyordunuz, dört yirmi diyebiliyordunuz, e, dört on sekiz diyebiliyordunuz. Bu da üç serisi kullanıcılarından biraz daha fazlasını ödediğinizi çok rahat bir şekilde ortaya koyuyordu. Ama S U V patlaması o kadar büyük ki ve kupelerin pazarı o kadar çok daralıyor ki, daha doğrusu kar marjları o kadar çok düşüyor ki artık dört serisinin çok daha fazlasına ihtiyacı var. dört serisinin kendine ait karakteristik bir yüze ihtiyacı var. Görüldüğü her yerde çok rahat bir şekilde tanınması gerekiyor. Bu konuyla ilgili B M W'nin tasarımcısı Otokara bir röportaj vermiş ve bu röportajda da aslına bakarsanız hem tasarımdan birazcık bahsetmiş, tasarım yapılırken nelerden nelere dikkat edilmesi gerektiğinden bahsetmiş, hem de bu ızgara tasarımının kaynağından bahsetmiş. Izgaranın kaynağı aslına bakarsanız tarih, tarih B M W tarihinde e, büyük böbreklere sahip, böbrek, böbrek ızgaralara sahip modeller mevcut ve bu modellerde e, geçmişte oldukça büyük başarıya sahip olmuşlar. Yani büyük böbrekler aslına bakarsanız o kadar da yeni bir olgu değil. Kabul etmek lazım ki bu eski modellere büyük böbrekler yeni modelden çok daha iyi adapte edilmiş. Yani sonradan eklenmiş bir e, modifiye unsuruymuş gibi gözükmüyorlar açıkçası. Ama evet, B M W'nin tarihinde büyük böbrekli araçlar var. Yüzün genelini böbreklerin oluşturduğu ya da en baskın öğesinin böbrekler olduğu araçlar var. Dediğim gibi hiçbiri e, dört serisindeki kadar göze batan tasarımlar değiller. Ama evet, e, tarihten gelen bir izi var. O izi takip etmiş tasarımcı burada. Tasarımcının değindiği bir diğer konu da e, konseptten itibaren çok fazla eleştiri alan bu burun tasarımının niçin seri üretime nasıl taşınabildiği konusu. Şöyle cevap vermiş o da: tasarım yaparken dinlemeniz gereken cevapları ayırt etmeniz gerekiyor. Sosyal medyadaki her eleştiriyi eğer dikkate alacak olursak hiçbir tasarım yapamayız. Bizim gerçekten odaklanmamız gereken şey amacımız ve elimizdeki malzemeleri iyi kullanabilmek. Ee, böyle olunca da bu amaca çok iyi hizmet ettiğini düşünüyorum ben bu tasarımın. Evet, ya sev ya nefret et tasarımı olabilir ama ne yaparsanız yapın insanların yüzde ellisi beğenir, yüzde ellisi de beğenmeyebilir. Herkesin ortak görüşünü elde etmek neredeyse imkansız bu işte. Burada da aynısı geçerli benim açımdan ve e, bu yeni tasarımında B M W'nin bir mihenk taşı olacağına inanıyorum. İleride insanlar bunu sevecekler ve geçmişe bakıp iyi olarak anacaklar. Benim de nacizane e, bu konudaki yorumum, genel olarak dört serisinin ben tasarımını beğendim ama burun tasarımına, burundaki bu ızgara detayına birazcık zaman tanınması gerektiği yönünde. Çünkü nice e, modeller vardır. Böyle ilk görüldüğünde hiç beğenilmezler ama sonradan pek çoklarının kanı kaynamıştır. üç serisi kompaktı mesela, ikinci neslini düşünürseniz onu da kimse beğenmemişti. E, ama çok iyi başarılı satışlara ulaştı. Sonrasında da bir serisinin önünü açmış oldu. üç serisi kompaktın ikinci neslinin ulaştığı başarı.
Böyle değerlendirmek gerekebilir sanırım tasarımı, en azından bu burun tasarımını. Onun dışındaki unsurlarla birlikte e, tekrar bir bakmak gerekebilir B M W dört serisine. Neler var peki elimizde? Onlardan hemen bahsedelim. G yirmi iki kasa kodlu e, dört serisinden bahsediyoruz. üç serisinin kasa kodu güncel. E, yeni nesil üç serisinin kasa kodu G yirmi. E, buradaki kupenin de G yirmi iki, yani B M W'de üç serisi kökenlerini dört serisi kupenin saklama niyetinde değil. Yepyeni bir otomobil, farklı bir otomobil demiyor bu otomobil için. E, ama tabii ki artık ödenen paranın, daha doğrusu B M W'nin yükseltmeye çalıştığı kar marjının, çünkü kupelerin satışları düştükçe, kupelere ta-, talep düştükçe adetler düşüyor. Adetler düşünce de B M W'nin kar marjını yükseltmesi gerekiyor. Üretim maliyetlerinden, e, kurtulması için kasasına eninde sonunda para girmesi gerekiyor. B M W'nin bu kupeden de, e, aynısını yapması gerekiyor. Daha fazla tabii ki fark istemek istiyor üç serisi sedana göre. Bu nedenle de böyle farklılaştırmış otomobili. dört metre yetmiş yedi santimlik boya sahip, iki metre seksen beş santimlik aks mesafesine sahip B M W dört serisi coupe. Böyle baktığınızda üç serisinden anormal bir şekilde ayrışmıyor. Genel olarak boyutları değişmeden kalmış diyebiliriz. Ama dört serisi için B M W pek çok, e, sürüş odaklı düzenleme yapmış aslına bakarsanız. Normalden daha fazla her zamankinden. E, arka iz genişliği mesela otomobilin üç serisine göre, yeni nesil üç serisine göre iki nokta üç santimetre daha fazla, ciddi bir artış anlamına geliyor bu. Otomobilin genel yüksekliği beş nokta yedi santimetre daha az. Bunun bir santimetrelik bölümü süspansiyon sisteminden geliyor. Standart süspansiyon sistemi bile üç serisinden bir santimetre daha alçak otomobilin M Sport süspansiyonundan bahsetmiyorum. Standart süspansiyon. Bütün bu değişimlere ek olarak bazı malzeme değişiklikleri ya da yerleştirme değişiklikleri yapılmış. Sonuç itibariyle dört serisi kupenin ağırlık merkezi üç serisi sedandan iki nokta bir santim daha alçak olacak şekilde tasarlanmış. Bu gerçekten çok çok önemli bir başarımdır. Ee, bir buçuk ton, bir nokta altı ton civarında bir araçtan bahsediyoruz ve bunun ağırlık merkezini iki santimden daha fazla alçaltıyorsunuz. Bu gerçekten de çok çok önemli bir başarım. elliye ellilik dağılımı var, ağırlık dağılımı var otomobilin. Bu da tabii ki çok çok iyi yol tutuş için önemli bir, e, kilit oran. Bunu açıklamak gerekirse mesela önden çekişli, önden motorlu bir otomobilin ağırlık dağılımı önde altmış beş yetmişe, e, arkada da otuz beş, e, ya da otuz civarında olur. Yani altmış beşe otuz ya da yetmişe otuz civarında olur. Buradaki B M W dört serisi kupenin ağırlık dağılımı elli elli. Pek çok B M W modelinde böyledir. B M W bunun için çok uğraşır. Mercedes modellerinde mesela elli beşe kırk beş civarlarında, e, ağırlık dağılımları vardır. Bu ağırlık dağılımı ve ağırlık merkezinin alçaltılması işi evet yol tutuş için çok çok önemli ama sadece bununla bitmiyor. M süspansiyon alabiliyorsunuz mesela, eskisinden daha sert ayarlanmış M süspansiyon kuvvetle muhtemel Türkiye'ye pek uygun olmayacaktır. Ya da M adaptif süspansiyon da alabiliyorsunuz.
E, M Sport arka diferansiyel alabiliyorsunuz. Kilitlenebilir arka diferansiyel alabiliyorsunuz. Bunlarla da birlikte tabii ki, e, biraz daha etkili sürüş elde edebilirsiniz. Dahası bu da yetmemiş. Mesela ön akstaki negatif kamber oranı artırılmış. Yani otomobilin ön lastiklerinin iç kısmı biraz daha fazla basıyor. Dış kısmı biraz daha yüksek kalıyor. Kamberi negatif ayarladığınızda bu olur. Böylece virajlarda otomobilin dışta kalan lastiğinin daha geniş bir, e, alanla yere tutunması sağlanır. Özellikle ön kısımda çok daha güçlü bir tutunma sağlanabilir. Böyle negatif kamber kullanılarak. Genelde seri üretim otomobillerde, normal otomobillerde çok da fazla negatif kamber olmaz ama yarış otomobillerinde mesela çok net bir şekilde bunu görebilirsiniz. Çünkü negatif kamberi fazla artırırsanız frenleme sırasında, özellikle yüksek hızlı frenleme sırasında otomobilin dengesi biraz hassas hale gelebilir. Normal kullanıcılar bununla kolayca baş edemez ama bir yarış pilotuysanız tabii ki bununla çok rahat şekilde baş edebilirsiniz. Genel olarak dört serisiyle ilgili haberler bu şekilde. Otomobilin tasarımı beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Kupe etkisinin oldukça yüksek olduğunu ben en azından düşünüyorum ve, e, tavan çizgisinin ya da arka tasarımının kusursuz herhalde oldukça yakın olduğunu düşünüyorum. Burun tasarımı dediğim gibi belki zaman tanımak iyi olabilir. İç mekan neredeyse hiç değiştirilmeden sedandan alınmış on iki nokta üç inçlik dijital gösterge tablosu, on nokta yirmi beş inçlik, inçlik iDrive, e, merkezi kumanda birimi, dokunmatik ve iDrive kumandası birlikte kullanılabilen merkezi kumanda birimi sunulanlar arasında olacak. Genel kalite hissi oldukça iyi zaten üç serisinde. dört serisinde seçilen malzemelerle birlikte standart sunumlarında biraz daha iyi olmasını bekliyoruz İç mekan için. Son olarak belki ilginizi çeker, dört yüz kırk litrelik bagaj hacmi var B M W dört serisi Coupe'nin, e, asimetrik katlanan, hatta kırk yirmi kırk oranında katlanabilen arka koltuklarla satın alınabiliyor B M W dört serisi. En önemli konuya geçelim. Motorlarda neler var? Eğer Avrupa'da yaşıyorsanız ya da otomobil vergilendirilmesinin daha güncel sistemlerle, normlarla yapıldığı bir yerde yaşıyorsanız çok güzel seçenekleri var. Tüm dizel motorlar mild hibrit teknolojisiyle güncellenmiş kırk sekiz voltluk elektrik sistemi ve hem jeneratör hem de elektrik motoru olarak kullanılabilecek bir marş motoru ile birlikte geliyor bu mild hibritler. Bunun dışında en üst versiyon sıralı altı silindire sahip M dört kırk i versiyonu, en azından M dört gelene kadar ki en güçlü versiyon, üç yüz yetmiş dört beygir güç, beş yüz Newton metre tork üreten bir motorla birlikte gelecek. Bu versiyonda mild hibrit olarak gelecek. Bunun dışında dört yirmi i ya da dört yirmi dizel ya da dört otuz i gibi gerçekten de çekici bir ürün gamıyla birlikte alabileceksiniz. Türkiye'ye sıra geldiğinde ise tabii ki bu listeler biraz daha farklı olacak. dört yirmi i yine satın alabileceksiniz ama bu sefer bir nokta altı litre dört silindirli benzinli motorla birlikte gelecek dört yirmi i, yüz yetmiş beygir güç ve iki yüz elli Newton metre torkla yetinmeniz gerekecek bizim dört yirmi i'mizle birlikte.
Ekim ayında showroomlarda sergilenmeye başlanacak B M W dört serisi Coupe Kasım ayından itibaren de showroom'dan çıkartıp yola koyulabileceksiniz dört serisi Coupe'nizle birlikte. Yani o kadar da uzak değil. Yaz, yazı bitirdikten hemen sonra B M W dört serisi Türkiye'de de satışa sunulmuş olacak. üç bölgeli klima standart donanımda olacakmış. L E D farlar standart donanımda olacakmış. Şerit takip sistemi standart donanımda olacakmış. Park asistanı ve geri sürüş asistanı da yine standart donanımda sunulacak imiş dört serisi Coupe'de. üç serisinden ne kadar pahalı olacak? Bu yeni burun tasarımıyla bir sınıf yukarıda olma hissini daha da yükseltecekse tabii ki dört serisinin biraz daha pahalı olmasını bekleyebiliriz. Ama spekülasyon olur şu anda ne söylesem, Kasım'a kadar neler olacak neler bitecek hiç bilmiyoruz. E, o zaman geldiğinde fiyatını da herhalde değerlendirmek daha doğru olacaktır. Son olarak M dört tabii ki ilerleyen dönemde gelecek. dört serisi Gran Coupe yine, e, listede var. O da ilerleyen dönemde aileye eklenecek kupe kabriyo bir versiyonla birlikte. Durumlar budur. B M W dört serisi Coupe ile ilgili şansı hak eden bir otomobil diye düşünüyorum ben. Tabii ki çok tepki alacağı, çok tepki göreceği belli bir otomobil. Ama bence yolda ete kemiğe büründüğü gün gördüğümüzde daha etkileyici olacaktır bu otomobil. Ve ne olursa olsun bulunduğu her ortamda üç serisi olmadığını da belli edecek bu otomobil. dört serisi olduğunu da, B M W olduğunu da çok rahat bir şekilde gösterecek. E, öyle olursa da zaten B M W tasarımcıları tam istedikleri noktaya gelmiş sayılabilir, başarılı olmuş sayılabilir. O zaman benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Bütün bu işler bittikten sonra tekrar görüşelim.